İmamlık yaptığını söyleyen Yadigar Kepçe günlerdir kayıp olan sevgilisini bulabilmek için Müge Anlı'ya başvurdu ama sözleri çelişkiliydi. Bir anda tüm şüpheler onun üzerine toplandı. Zaten çok geçmeden de gerçekler bir bir ortaya çıktı.
Sana Sübhaneke'yi okutmaya çalışmışlar. Sen Sübhaneke'yi bile okuyamayınca demişler ki bu hoca değil.
Sevgilisini aramaya kalkan sahte imamın aslında bir suç makinesi olduğu ortaya çıktı.
Para istiyor. Yani ödemiyor.
2019 Küçükçekmece'de suç uydurma. 1999 Pendik dolandırıcılık.
İmamlık yaptığını söyleyen Yadigar Kepçe, birlikte yaşadığı sevgilisi Yeliz Kibiz'in kaybolması üzerine Müge Anlı'nın kapısını çaldı.
44 yaşındaki Yeliz Kibiz efendim. 22 Kasım Pazartesi günü İstanbul Pendik'ten kaybolmuş ve kendisinden 8 gündür haber alınamıyor. Toplamış mı eşyalarını falan?
Eşyaları duruyor. Cuma günü yine kayboldu. Cuma günü sabah yine kayboldu. Ta Silivri'de buldum ben onu.
Abi bir şey yapmışsındır kadın da durup dururken.
Abla bir şey yok. Kendi kendine gidiyor bu. Bu şimdi otururken böyle dualarla konuşuyor.
Ha sende bir şey var.
Yok abla. Ben hiçbir şey yok.
Üstelik tüm şüpheler Yadigar Kepçe'nin üzerinde toplanıyordu çünkü sözleri çelişkiliydi.
Kayıtlarımızı kontrol ettiğimizde 6 Nisan 2021'de yani 8 ay önce bizi yine aramışsınız. Ve demişsiniz ki bu şimdi aradığınız, severek aradığınız kadın tarafından dolandırıldığınıza yönelik bir ihbarda bulunmuşsunuz.
Evet. Yok.
Bulunmuşsun abi.
Yok.
Demişsin ki ben bir yıl önce uzun yol şoförlüğü yaptığım sırada İstanbul Otogarı'ndan Silivri'ye giderken otobüsüme bindi.
Ben burayı aramadım abla.
Kendisiyle öyle tanıştık. Bak bizde her şey yazılıdır. İlk tanıştığımızda kendisini Hülya diye tanıttı. Az önce dediğin gibi.
Evet doğru.
Nereden bileceğiz biz? Fal mı açacağız bunları? Cebimden de 90 bin lira çaldı.
Yok. Öyle bir şey söylemedim. Söylüyorum.
Sen 8 ay önce bizi aradın mı abi?
Hayır.
Az önce aradığımda dedin ya, şimdi de hayır diyorsun. Abi sen bizi aramasan biz bunları nereden bileceğiz? Nasıl bizim bilgisayarımızda kayıtlı olacak böyle bir şey?
Bütün bunlara bir de yayına ard arda gelen telefonlar eklenince Yadigar Kepçe'nin sakladığı tüm gerçekler ortaya çıktı.
Camiye hocayım diye geldi bu, tamam mı?
Nasıl gelecek cami? Ha siz Fahri imamdınız camide.
Evet.
Sizin yanınıza mı getirdi muhtar?
Neyse aynen. Bunun okuyuşuna baktım ben. Okuyuşundan anladım bunun hoca olmadığını.
Yalan konuşuyorsun.
Ay çok komik, fıkra gibi.
Cuma günü oldu. Ben dedi yarın nişanlanıyor. Maksat cuma namazını kıldırmamak için. Bilmiyor ya.
Yaptıklarını önce reddetti Kepçe ama sonra kabul etmek zorunda kaldı. Üstelik vukuatları bunlarla da sınırlı değildi.
Sen 2019 yılı İstanbul.
Demek ki rahatsız etmişsin.
Dinleyin. Kendini kamu görevlisi olarak tanıtarak dolandırıcılık. 2019 Küçükçekmece'de suç uydurma. 1999 Pendik dolandırıcılık. 2017 Sultanbeyli dolandırıcılık. Daha da varmış da bu kadarına ulaşabiliyoruz.
Suç makinesi sahte imamın 4 yıl önce de engelli maaşı alabilmek için gözüne çamaşır suyu dökerek kör olmaya kalktığı ortaya çıktı.
Diyor ki açıklanmayan görme kaybı. Sen kendi kendine gözünü kör etmeye çalışıp demek ki Engelli Sağlık Kurulu'ndan rapor almaya çalışmışsın.
Hayır. Yalan.
Sonra aradan geçmiş 4 yıl. 4 yıl sonra da karını suçlamışsın.